Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoşgeldiniz. Ben Alperen Atak. Öncelikle videomu izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun konusu karma kültür nedir ya da Almancasıyla Mischkultur nedir ya da mix kültür nedir? Arkadaşlar konumuz şöyle örnekleyecek olursak bir apartmanda 5-6 kişi oturuyorsunuz veya bir mahallede 8-10 ev komşunuz var. Her komşuyla iyi geçinemeyebilirsiniz veyahut da bazı komşularla çok iyisinizdir. Veyahut da siz bir komşudan hoşlanmazken onun sizle bir sorunu yoktur. Buna değineceğiz. Karma kültürün avantajı nedir? Bir bahçede her sebzeden yani eşit miktarlarda veya birinden 10 tane birinden 3 tane diktiğiniz zaman bunun ne gibi bir avantajı vardır? Topraktan biri azot çekerken biri fosfor çeker veya diğeri fosfat çeker. Bu şekilde ortak bir geçinip gitme durumu olur. Fakat siz oraya sadece mısır dikerseniz toprak dolayısıyla azota aç kalacaktır. Çünkü mısır aşırı miktarlarda azot çeker. Fakat siz oraya hem fasulye hem mısır diktiğiniz zaman fasulye yaprakları aracılığıyla toprakta azot bırakır. Bu azotun fazlasını da mısır kullanır. Bu şekilde gül gibi geçinip giderler. Ama şuna değinmek istiyorum. Anadolu'da her zaman yanlış bilinen bir gerçek var. Aynı göze mısırı, kabağı ve fasulyeyi ekip, örnek veriyorum fasulye, mısır 2-3 metre uzayacak. Fasulye ona dolanacak. Bu şekilde arkadaşlar bitkiler ayrı ayrı ekilmeli. Yani o sarmaş dolaş olduğu zaman hastalıklara meydan verirsiniz. Tabi sarmaş dolaş olmanın da bazı avantajları olduğu yerler var. Örnek veriyorum, domates bitkilerinin aralarına fesleğen diktiğiniz zaman ya da kadife çiçeği, bu istediği kadar sarmaş dolaş olsun zararları kovacaktır. Yani yaprak bitleri olur, bu fungal hastalıklara karşı bile faydası var. Bu da bu şekilde. Örnek veriyorum sarımsak, daha önceki bir videomda söylemiştim. Çileklerle çok iyi komşu olduğunu demiştim. Aynı şekilde de sarımsak salatalıkla da çok iyidir. Çünkü kökleri aracılığıyla salgıladığı bir enzimden dolayı salatalık ve çilek kendisini daha rahat hisseder ve daha iyi gelişir. Ama sarımsak kabak grubuyla, pardon, sarımsak lahana grubuyla hiç iyi değildir. Yeşil olur, kırmızı olur, kara lahana olur veyahut da Çin lahanası olur. Sarımsak soğan grubu bunlarla iyi değildir. Konuşmamın sonunda bu şekilde bir tablo hazırladım. Arkadaşlar bu yaklaşık 10-12 senelik bahçe hayatımda yıllardır not alıyorum. Ne nasıldır, ne ne değildir ya da komşularımdan bir şey duyuyorum. Tek bir komşumdan yetinmeyip diğerine soruyorum böyle böyle. Yani Onaylattırıyorum onu veyahut da karşılaştırıyorum. Bir sene sonraki denemelerimde onaylı bir şekilde kendimde tespit ettiğim zaman bunları bir çizelge haline getirdim. Şayet o tabelada sizin aradığınız sebze ya da meyve yoksa mutlaka bir yerlerde notlarım arasında vardır. Bunu sizlere sunarım. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ama dediğim gibi bunun için çok emek harcadım. Lütfen görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirterek kanalıma destek olmanızı istiyorum. Onun dışında karma kültürün ne gibi dezavantajları vardır? Örnek veriyorum. Biraz önce de söylediğim gibi mısır gibi azota çok fazla istek duyan bazı bitkileri sürekli aynı yerlere ekerseniz dolayısıyla bu toprakta azot açlığına sebep olacaktır. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda azot desteği yapamazsanız tarlanıza veya bahçenize kimyasal gübrelere gebe kalmak zorunda kalacaksınız. Bunu da buradan dile getirmek istiyorum. Ben bahçelerimde kimyasalsız tarım yapıyorum. Lütfen siz de kimyasaldan uzak durun. Bahçenizi zehirlemeyin. İlerleyen dönemlerde nasıl doğal gübreler yapılır, nasıl kimyasalsız kullanmadan zararlarla mücadele olur, bunlara değineceğiz. Aynı zamanda şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Daha önce 1000 kişiye özel teşekkür videosu yayınlamıştım. Bu videomda demiştim ki bazı yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için, aynı zamanda duyuruyu yenilemek için söylüyorum bunu. 1000 kişiye özel videomda dedim ki sezonunda, yani yaz sezonunu geçtiğimiz zaman, tohumlarımızı aldığımız zaman Türkiye'den Caneser Bulut abla, kendisinde YouTube kanalı var. Onu da takip etmenizi rica ediyorum. Kendisi özellikle sukulentler konusunda ve bahçe konusunda da uzman. Kendisini de takip edebilirsiniz. Caneser Bulut. O benim için üstlendi. Bu zamanla gösterir. Ne olur ne olmaz bilemeyiz. 5 olur 10 olur veyahut da az olur çok olur bilemeyiz. Bir videoyu belirleyeceğiz. Öncesinde ama bunları sizlerle paylaşmayacağız. Diyeceğim ki arkadaşlar şu videoyu belirledim diyeceğim. Bir video hazırlayacağım. Lisanslı programında çekiliş yapacağım. Diyeceğim ki örnek veriyorum, kim yorum yapmış? 10 kişi, 15 kişi, 25 kişi. Bu 25 kişiyi çekiliş aracılığıyla online o kişilere ücretsiz koleksiyon değerinde daha önce hiç ulaşamadığınız tohumları sizlere göndereceğim. Bunu da Caneser ablaya tekrar teşekkür ediyorum. Kendisi üstlendi bu görevi benim için. Bu konu böyle. Arkadaşlar tekrar konumuza geri dönelim. Mişkultur bu şekilde. Dediğim gibi bazı bitkiler bazı bitkilerle iyi geçinirken bazı bitkiler diğer bitkilerle kötü geçiniyor veyahut da kendilerini geliştiremiyorlar. Örnek veriyorum, kapalı yer olur, açık yer olur. Yani sera olur, açık alan olur. Domatesle salatalığı aynı yere ekmiyoruz. Bunun sebebi nedir?
Domates kuru bir hava isterken, nemi sevmezken, çünkü yaprakları fungal hastalıklardan çok fazla etkilenir. Çok fazla mantar kapar nemli havalarda. Örnek veriyorum, yazın seralarınıza dikkat edin. Havalandırma camları açın veyahut da don kırağı örtüsü yaptıysanız havalandırmaya dikkat edin. Gündüzleri havalandırın. İçerideki yoğunlaşma sıvısından dolayı domates yapraklarının mantar kapmasına sebep olacaktır. Fakat salatalıkta böyle bir şey yok. Salatalık tam tersi, gövdesi aracılığıyla ve kökleri aracılığıyla topraktaki ve bulunduğu yerdeki havadaki nemi etrafında bir katman oluşturarak nemden hoşlanır resmen. Fakat domates bunu sevmez. Dolayısıyla birbirlerine zıtlardır. Keza şöyle de değerlendirebiliriz. Yani bir arabayla bir yolculuk yapıyorsunuz bir arkadaşınızla. Siz camı açıyorsunuz, üfül üfül essin istiyorsunuz ama arkadaşınız diyor ki hayır, boynum rahatsızlanıyor veyahut da çarpılıyorum gibi. Bitkilerde de tamamen bu şekilde, bazıları bazılarıyla iyi geçinemiyor. Bazıları da rahatsız olmuyor ama dediğim gibi tabloya uyarsanız farkları göreceksiniz. Şöyle bir durum var. Ben bazen örnek veriyorum, domates salatalık için araya set örüyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Veyahut da ne yapıyorum? Toprağı azot yönünden zenginleştiriyorum. Dolayısıyla herkese yetecek kadar malzeme çıktığı için kimse rahatsız olmuyor. Bu da bu şekilde. Umarım sizler açısından faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenirsiniz ve şimdiden hepinize bereketli, verimli bir 2025 sezonu diliyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Lütfen sunumumu izleyin konuşmamın sonunda.